Ve değerli misafirlerimiz, şimdi hitaplarını gerçekleştirmek üzere Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsüyü teşriflerini arz ederim. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Değerli misafirler, kıymetli bilim insanları, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Atatürk Kültür, Dil ve Tarih Yüksek Kurumu ile Türk Dil Kurumu tarafından düzenlenen 8. Uluslararası Türk Dili Kurultayı'nın başarılı geçmesini diliyorum. Tebliğleri ve tartışmalarıyla kurultayımıza katkı verecek tüm bilim, kültür ve edebiyat insanlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Dilimiz kimliğimizdir özdeyişiyle ilan ettiğimiz 2017 Türk Dili Yılı'nın ülkemizle birlikte Avrupa'dan Asya'nın derinliklerine kadar geniş bir coğrafyada konuşulan Türkçemiz açısından hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Geçmişiyle bugüne az önce ifade edildi. Türk Dil Kurultayları 1932 yılından 1982 yılına kadar 18 kez gerçekleştirilmiştir. 1988 yılından bu yana ise önce Uluslararası Türk Dili Kongresi, ardından da yine kurultay olarak bu toplantılar devam etmektedir. Türk dili ile ilgili bu düzenli toplantılara rağmen geçtiğimiz bir asır maalesef dilimiz konusunda en çok sıkıntı çektiğimiz, en çok kopuş yaşadığımız bir dönem olmuştur.
Alfabe değişikliğinden sonraki sürecin doğru yönetilememesi adeta kültürel bir felakete maruz kalmamıza yol açmıştır. Dil gibi hayati bir meselenin ideolojik tartışmaların aracı haline getirilmesinin acısını hala çekiyoruz. Türkiye her alanda olduğu gibi Türk dili konusunda da geçmişiyle barıştığı, geçmişinden aldığı güçle geleceği kucaklamaya hazırlandığı yeni bir dönemin eşiğindedir. Orta öğretim kurumlarımıza Osmanlıca derslerini koymamız bu yönde atılmış adımların örneklerinden biridir. Yahya Kemal, imla ile dilin düzelmesi, dille de zihinlerin düzelmesi arasında doğrudan bir ilişki olduğunu söylüyor. Bu silsileyi takip edecek dil çalışmalarına ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Nihat Sami Banarlı, Türkçenin Sırları eserinde "Ketebe yektübü Arap'ındır, kitap katip benimdir" diyor. Kendi ana dilini en doğru ve güzel şekilde konuşamayan bir toplum başkalarına da katkı sağlayamaz. Türk dilinin konuşulduğu geniş coğrafyada yürüteceğimiz kapsamlı çalışmalar içinde öncelikle kendi dilimizi geliştirmeye ihtiyacımız var. Türkiye'nin giderek derinleşen uluslararası ilişkileriyle iş ve eğitim için ülkemizi tercih eden yabancıların sayılarının her geçen yıl artması Türkçe öğretimi konusunda önemli bir potansiyel ortaya koymuştur. Az önce Sayın Başbakan Yardımcımızın ifade ettiği gibi gerçekten bir özentidir gidiyor. Kendi dilimizin zenginlikleri varken bu özentilerle adeta biraz ağır olacak ama hayvanların yarıştırıldığı malum Avrupa'daki arenaları kalkıp spor salonlarında isim olarak kullanmak pek de kibar değil, şık değil. Biliyorum yarın yazılı ve görsel medya bunu alıp bunun üzerinden bindirecek, varsa bindirsin. Ama biz doğruları konuşmaya mecburuz.
Bunları konuşamadığımız için bedel ödüyoruz. Bunları konuşacağız. Hele hele siz değerli bilim insanlarımız bunları konuşmadığı sürece işte genç nesiller bunun bedelini farklı şekilde ödüyorlar. Teknolojinin tüm dünya ile birlikte bizi de belirli sınırlara ve dillere mahkum etme tehdidi karşısında Türkçe'ye daha sıkı sahip çıkmak mecburiyetinde olduğumuz bir dönemden geçiyoruz. Tüm bu gelişmeleri bir arada değerlendirdiğimizde Türk dili konusunda yürütülen çalışmaların öneminin giderek arttığını görüyoruz. Eskiden kıraathane vardı bizde. Şimdi bakıyorsunuz buraların isimleri club olmuş. Kafeterya olmuş. Ya ne güzel kıraathanemiz var. Nedir bu kıraathane? Ha, burada kitap oku, gazete oku, kahveni iç, çayını iç vesaire ve burada adeta sohbetle beraber zenginleş. Bildiklerini karşıya sen ver, karşının bildiklerini de sen al. Ama bunlar yerini nereye terk etti? İşte bu kafeteryalara, kulüplere. O da bizim dilimiz değil, club. Bu benim değil ki. Benim olanı niye kullanmıyoruz? Bunları kullanalım. Bunları belediyelerimize yaygınlaştırıyoruz. Diyoruz ki bunları gelin engelleyin. Bütün bu tabelaları sökün. Sökün. Bu senin hakkın. En doğal hakkın. Neyi müsaade edersen onu asmak zorunda, onu oraya koymak zorunda. Ama yaptıramıyorsunuz. Herkes bir yerlere şirin görünmenin gayreti içerisinde. Kurultayımızın inanıyorum ki bir sonuç bildirgesi olacaktır. Bu sonuç bildirgesinin içinde bunların yer almasında büyük fayda var. Türk dilinin tüm dünyada hak ettiği yeri alması konusunda çok hayırlı ve önemli gelişmelerin müjdecisi olduğuna, olacağına da inanıyorum. Değerli arkadaşlar, Türkçe dünyanın en kadim, en yaygın konuşulan ve en zengin dillerinden biridir. Üzerinde konuşulmayı, tartışılmayı gerçekten hak eden köklü bir dilimiz var. Az önce de söylendi ama et-tekraru ahsen velev kâne 180 ben de söyleyeceğim.
Yusuf Has Hacip Kutadgu Bilig'te şöyle diyor. Akıl süsü dil, dil süsü sözdür. İnsanın süsü yüz, yüzün süsü gözdür. İnsan sözünü dil ile söyler, sözü iyi olursa yüzü parlar. Evet, insan sözünü Yaradan'ın bizlere en büyük lütuflarından biri olan dil ile hecelere, kelimelere, cümlelere dökerek söylüyor. Bu bakımdan hayatı ve eşyayı anlamlandırdığımız dilimiz, Türkçemiz bizim en büyük güzelliğimizdir. Türk milleti olarak eğer bugün milattan önceki döneme kadar uzanan bir yazılı kültür geçmişinden, 2200 yıllık kesintisiz bir devlet geleneğinden, 1400 yılı aşan alem şumul bir medeniyet birikiminden söz ediyorsak, bunu dilimize, dil ile ifade ettiğimiz sözümüze, sözlerimizle nesilden nesile aktardığımız değerlerimize borçluyuz. Öyle ki dil kültürün ve medeniyetin köşe taşıdır desek yeridir. Dilini kaybeden bir toplumun diğer değerlerini koruması çok zordur. Hatta mümkün değildir. Bunun için kültürlere ve medeniyetlere saldırılar önce nereden başlıyor? Dilden başlıyor. Dilini aldığı anda o milleti çökertiyor. Goethe, bir millete o milletin diliyle oynamaktan daha büyük suikast olamaz diyor. Biz işte böyle bir suikaste maruz kalmış bir milletiz. Bu saldırı dilimizle birlikte onun mütemmim cüzü olan şahsiyetimizi, milli karakterimizi de hedef almıştır. Unutulmamalıdır ki yaşayan bir varlık olan dil her canlı gibi emek ister, beslenmek ister, korunmak ister, geliştirilmek ister. Esasen Türkçenin ne uydurukça olarak karşımıza çıkan suni teneffüslere ne de ifrat ve tefrit alameti olan diğer dillerin kuralsız istilasına ihtiyacı yoktur. Dilimizin tek ihtiyacı onun kıymetini bilecek insanlar ve kurumlardır. Türkçenin konuşma, edebiyat ve bilim olarak yetersizliğinden, fakirliğinden söz eden kimse şayet art niyetli değilse Türkçeden, Türkçenin zenginliklerinden bihaber demektir.
Geçtiğimiz günlerde kütüphanemde elime geçen ve şöyle bir karıştırdığım 10 ciltlik Türkçe sözlük, baktım ki 300 binden fazla kelimeyi ihtiva ediyordu. Türk Dil Kurumu'nun Büyük Türkçe Sözlüğü'ndeki kelime sayısının 600 bini geçtiğini biliyorum. Buna karşılık bugün dünya dili olarak yere göğe sığdırılamayan İngilizcenin en gelişmiş basılı sözlüğü dahi 230 bin civarında kelimeden oluşuyor. Diğer dillerden alınan kelimelerle bu sayıyı milyona kadar çıkartan yok değil. Bu durumda Türkçenin Arapça, Farsça, İngilizce, Fransızca ve diğer dillerle olan etkileşimini genişleterek bizim de çok farklı rakamlar telaffuz etmemiz mümkündür. 1000 yıl önce Divan-ı Lügati Türk ismiyle 10 bine yakın kelimeden oluşan sözlüğü bulunan bir dile yetersiz demek bühtanların en büyüğüdür. Bu vesileyle Türkçenin en eski iki büyük kaynağından biri olan bu eseri kültürümüze kazandıran Kaşgarlı Mahmud'u rahmetle yad ediyorum. Diğer önemli eserimiz olan Kutadgu Bilig gibi bir hazineyi bizlere miras bırakan Yusuf Has Hacib'i de aynı şekilde rahmetle anıyorum. Yine az önce ifade edildi, ekranda izledik. Yunus Emre sözün ve dilin önemini ne güzel anlatıyor. Sözü bilen kişinin yüzünü ağ ede bir söz. Sözü pişirip diyenin işini sağ ede bir söz. Söz ola kese savaşı, söz ola bitire başı, söz ola ağulu aşı, bal ile yağ ede bir söz. Evet, Yunus Emre'den Köroğlu'na, Yahya Kemal'den Necip Fazıl'a kadar Türkçemizin güzelliklerinin bize ulaşmasına vesile olan tüm söz ustalarını, gönül erlerini, kalem ve kelam erbabını minnetle yad ediyorum.
Değerli misafirler, merhum Ali Fuat Başgil Hoca Türkiye Türkçesini her kelimesinde asil bir milletin en az 1000 yıllık tarihinin biriktirdiği mana ve hatıralar bulunan lisan şekline girmiş milli ruhumuz olarak tarif eder. Bilimde, teknolojide, ekonomide, sanayide, ticarette ve her alanda muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkmak için mücadele ederken dilimizi milli ruhumuz olarak görüp sahiplenmek mecburiyetindeyiz. Her konuda olduğu gibi medeniyet mücadelesinde de önde olanın, öncü olanın mefhumları, ifadeleri baskın çıkar. Bilgisayarı siz keşfetmişseniz ona dair mefhumlar sizin dilinizle şekillenir, tescillenir. Siyasette, ekonomide, bilimde ürettiğiniz görüşler, düşünceler, mefhumlar sizin dilinizle yaygınlaşır. Mesela İbn Haldun'un 650 yıl önce ifade ettiği asabiye, ümran, bedavet, hadaret, mülk gibi mefhumlar bugün de sosyal bilimlerin temel mefhumları arasındadır. Dilimizle ilgili bazı güncel sıkıntıları tartışırken bu genel umumi manzarayı göz ardı etmemeliyiz. Küresel düzeyde faaliyet gösteren teknoloji firmalarının Türkçeyi görmezden gelmeleri veya özensiz şekilde kullanmaları tabii ki hepimizi üzüyor. Halbuki biz henüz bilgisayarlarda harf ve imla işaretlerinin yerleri Türkçe'ye göre düzenlenmiş olan F klavye kullanımını dahi yaygınlaştırabilmiş değiliz. Klasik olarak kabul gören edebi eserlerin yeterince ilgi görmediğinden, onların ayarında yeni eserler üretilemediğinden şikayet etmiyor muyuz? Sosyal medya mecralarında, televizyon dizilerinde gençlerimizin kendi aralarında Türkçenin nefasetine ve zenginliğine aykırı bir çoraklığın hüküm sürdüğünden muzdarip değil miyiz? Kendimizin yeteri kadar önem vermediği Türkçe konusunda başkalarının hassasiyet göstermesini bekleyemeyiz.
Dilimizle birlikte milli ruhumuzun da zayıfladığı gerçeğini kabul etmeli ve bu konudaki tedbirleri ona göre hep birlikte almalıyız. Dilimizin zenginliklerinin tamamını kucaklayan bir anlayışla Türkçemize sahip çıkacağız. Ben bu duygularla 8. Uluslararası Türk Dili Kurultayı'nın çalışmalarının başarılı geçmesini diliyorum. 2017 Türk Dili Yılı'nın bu doğrultuda önemli ve hayırlı faaliyetlere vesile olmasını temenni ediyorum. Üstün hizmet ödüllerini takdim edeceğimiz Türkçe'ye emek vermiş 12 Türkoloğu ülkem ve milletim adına tebrik ediyorum. Sizlere sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanımıza hitaplarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Zat-ı devletlerini bir süre daha sahnede misafir ediyoruz. Doktor Yong Song Lee 1964 yılında Güney Kore, Gyeonggi'de dünyaya geldi. Orhon yazıtlarıyla Rusya ve Çin'deki Türk dilleri üzerine yaptığı çalışmaları ve Türkiye'deki Türklük bilimi çalışmalarının Kore'de tanınmasına olan katkılarıyla tanındı. Türk dillerinde akrabalık adları ve Türk dillerinde son takılar adlı çalışmaları Türklük bilimi sahasında oldukça mühimdir. Türkçe ile ilgili çalışmaların Güney Kore'de yaygınlık kazanmasında önemli bir rolü vardır. Profesör Doktor Şükrü Haluk Akalın, Türkiye 1956 yılında Adana'da dünyaya geldi. 2001-2012 yılları arasında Türk Dil Kurumu Başkanlığı vazifesini yürüttü. Türkiye Türkçesi ve Türk dilinin lehçeleriyle ilgili çok sayıda çalışmaları vardır. Türk Dil Kurumu Başkanlığı sırasında kurumun geniş halk kitleleri tarafından tanınmasına ve benimsenmesine katkıda bulundu. Doçent Doktor Burul Saginbayeva, Kırgızistan. 1956 yılında Kırgızistan'ın Oş bölgesinde dünyaya geldi. Kırgız Türkçesi ile Türkiye Türkçesinin münasebetleri üzerine yaptığı çalışmalarıyla tanınmakta. Bugünkü Türk dillerindeki yapı çeşitliliği, Kırgızca Türkçe, Türkçe Kırgızca sözlük gibi pek çok çalışması hem Kırgızistan'da hem de Türkiye'de yayımlanmıştır.
Profesör Doktor Gulbanu Kosimova, Kazakistan. 1954 yılında Kazakistan'ın Aktöbe şehrinde doğdu. Kazak Türkçesinin tarihi, dil bilgisi ve sözlükçülüğüyle eğitim yöntemleri ve köken bilgisi alanındaki çalışmalarıyla tanınmakta. Kosimova, köken bilgisi alanındaki çalışmalarını Tarihi Adlandırmaların Etimolojisi adlı kitabında toplamıştır. Profesör Doktor Marcel Erdal, İsrail. 1945'te İstanbul'da doğdu. Dil bilimi, köken bilgisi, Türk dili, Türk lehçeleri, eski Çuvaşça Profesör Doktor Marcel Erdal'ın uzmanlık alanlarıdır. Bu alanlarda pek çok yayını vardır. Eski Türkçe'de söz yapımı ve eski Türkçenin dil bilgisi Profesör Doktor Marcel Erdal'ın en çok tanınan eserleridir. Profesör Doktor Hamza Zülfikar, Türkiye. 1941 yılında Bitlis'te dünyaya geldi. Türkiye'deki terim çalışmalarına katkıları, Türk Dili Dergisi'nde dilimizin çeşitli sorunlarına yönelik yazıları, uzmanlığından başkanlığına kadar Türk Dil Kurumu'nda aldığı vazifeler vesilesiyle verdiği hizmetleriyle tanınmakta. Hamza Zülfikar, Türk Dil Kurumu Terim Bilim ve Uygulama Kolu Başkanı olarak pek çok terim sözlüğünün projelere bağlanarak yayımlanmasını sağlamıştır. Doktor Yusuf Azmun, İran Türkmenlerinden. 1939'da Horasan bölgesinde Gumbedi Kavus'ta dünyaya geldi. Türkmen Türkçesi üzerine çalıştı. Türkmen şair Mahdumkulu hakkında ve Türkmence'nin söz varlığı üzerine çalışmalar yaptı. Profesör Doktor Igor Valentinovich Kormushin, Rusya Federasyonu. 1939'da Leningrad'da doğdu. Türk Dil Kurumu şeref üyesi olan Kormushin, Altay dillerinde ettirgenlik konusuyla Sovyetler Birliği halklarının dillerine yönelik yaptığı çalışmaları ve özellikle eski Türk harfli Yenisey mezar yazıtları üzerine yaptığı çalışmalarıyla göze çarpmakta. Profesör Doktor Nevzat Gözaydın, Türkiye.
1938 yılında Ankara'da doğdu. Türk Dil Kurumu çalışmalarına Sözlük, Yazım Kılavuzu, Türk Dili Dergisi, çeviri eserlerin yayımlanması gibi farklı alanlardaki katkılarıyla tanınmakta. 1983'ten beri Türk Dil Kurumu'nda çeşitli komisyonlarda görev yapmakta. Profesör Doktor Efrasiyab Gemalmaz, Türkiye. 1937 yılında Erzurum'da doğdu. Yetiştirdiği öğrenciler ve Erzurum Ağzı adlı 3 ciltlik çalışmasıyla Türklük bilimine büyük katkı sağlamıştır. Türkiye'deki Türk dili çalışmalarında bilgisayarı ilk kullanandır. 1989 yılında Türk Dil Kurumu üyeliğine seçilmiştir. Çağdaş Azeri Türkçesi Metinleri Antolojisi, Türkmence Metinler, Türkçenin Derin Yapısı, Azeri Türkçesi Lügatı gibi eserleri vardır. Profesör Doktor Kemal Eraslan, Türkiye. 1930 yılında Diyarbakır'da dünyaya geldi. Türk Dil Kurumu üyeliği de yapan Eraslan'ın Mizanül Evzan, Mecalisün Nefais, Mevlana Sekkaki Divanı, Eski Uygur Türkçesi grameri eserleri Türk Dil Kurumu tarafından yayınlandı. Türk Dil Kurumu üyeliği vesilesiyle verdiği hizmetlerle tanınmaktadır. Ve Profesör Doktor Zeynep Korkmaz, Türkiye. 1922 yılında Nevşehir'de doğdu. Türk Dil Kurumu Asli üyeliği, Yönetim ve Yürütme Kurulu üyelikleri, Gramer Kolu Başkanlığı gibi vazifeleri vesilesiyle verdiği hizmetler, Türklük biliminin farklı meselelerine dair yaptığı çalışmalar ve hazırladığı Dil Bilgisi kitabıyla büyük katkı sağlamıştır.
Ödül alan herkesi büyük alkışlarınızla bir kez daha tebrik ediyoruz. Ve aile fotoğrafı için bakanlarımızla birlikte Yüksek Kurum Başkanımızı, Türk Dil Kurumu Başkanımızı sahneye davet ediyoruz. Tekrar buyurunuz efendim. Bu yılı Türk Dili Yılı ilan eden ve bugüne ev sahipliği yapan Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere hepinize katılımlarınız için çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.